Peki bunun karşısında ne yapılabilir? Ha, yatırım olarak son kırk seneden beri siyasilerin verdiği enflasyon tahminlerinin hiçbirisi tutmadı. kırk seneden beri yüzde beş enflasyon diyorlar. Oldu mu? Yok. Böylece tutmaz. Niye tutmaz? Hadi gel konuşalım. Bütün dünyada yükseliyor. Şu an bir soluklandı ama yükselmeye devam edecek. Şu an Amerika'nın faizi düşüyor.
Ekonomist Bayram Başaran'la birlikteyiz. Şimdi piyasalarda bir düşüş, piyasalarda bir toz duman hali olma söz konusu. Ee, öncelikle bunu sormak istiyorum. Bayram Bey, neler oluyor?
Bir piyasa ortada karma karışık. Bir kere dünyadan gelen etkenler var. Bir de Türkiye'den gelen etkenler var. Ee, onun için inişler çıkışlar çok yüksek. Bu inişler çıkışlar kimilerine çok para kazandırıyor ama genelde çok büyük para da kaybettiriyor. Şimdi dünyada ne oluyor bakalım, sonra Türkiye'ye dönelim. Dünyada ne oluyor? Dünyada müthiş bir ekonomik kargaşa var şu an. Ee, Çin büyüyemiyor. Büyüyemediği için bütün emtia fiyatları düşüyor. Çünkü Çin'in satın alması yavaşladı. Yarım mamul ham madde alması yavaşladığı için petrol fiyatları dahil her şey aşağı doğru geliyor. Ee, Avrupa Birliği'ndeki Çin'den sonra gelen sanayici ülkeler Japonya ve Almanya küçülüyor. Çok enteresan onlardan küçülmesi.
Hı hı.
Dünyanın en büyük endüstri ülkeleri. Ee, Japonya küçüldü. Ee, Almanya geçen gün açıkladı yüzde beş civarında küçüldü. Dün İngiltere yüzde bir civarında e, ekonomik küçülme, daralma açıkladı. Bunlar üretimlerin daraldığını gösteriyor. Tabii üretim düşünce e, fiyatlar artmıyor. Neden? Çünkü tüketim de düşüyor. Üretimi düşürüyor aslında talep.
Hı hı.
Talep daraldı. E, bu da merkez bankalar istediği bir olaydı ama bu ekonomileri resesyona soktu. Almanya işte üç dönemdir, üç ay, üç şey, üç tane üç çeyreklik daralma yaşadı. Daralma devam ediyor. E, Çin henüz ona girmedi. Amerika gireyim mi girmeyeyim mi kararsız, diken üstüne yürüyor, bıçak sırtına yürüyor.
Hı hı.
E, İngiltere henüz girmedi ama böyle iki ay daha giderse girmiş olacak resesyona. Dolayısıyla Avrupa ülkeleri Almanya'ya bağımlı olduğu için Almanya'da e, olan her türlü ekonomik kriz Avrupa ülkelerinin tamamını etkiliyor. Avrupa piyasasının tamamını etkiliyor. Bu bizi de etkiliyor. Şimdi buradan Türkiye'ye döndüğü zaman Türkiye'de de Merkez Bankası talebin daralmasını istiyor ve daraltabildiği kadar daralttı. Şimdi bu ne oldu? Türkiye'de içeride yatırımları farklı yöne çekti. Faizler çok yüksek olduğu için Türkiye'de ve Avrupa'da diğer ülkeler çok düşük olduğu için carry trade yoluyla, sıcak para yoluyla son bir haftadır tekrar Türkiye'de döviz girişleri başladı. Bunu gören içerideki yatırımcı da e, dövizli olan yatırımcı bir, bir kısmı da pozisyonunu bozup o da faize gitti. Faiz gerçekten Türkiye'de yüksek. Enflasyonun altında ama yüksek.
Yüksek.
Şimdi bazıları tartışıyorlar ya işte enflasyonun geleceğine bakarsanız gelecekte enflasyon düşeceği için şu an pozitif faiz veriliyor.
Hı hı.
Hayır efendim. Bugünün enflasyonu bugün faize kıyaslanır. O zaman geleceğin enflasyonu geleceğin faize kıyaslayalım. Ona bakalım.
Geleceğin faizini, geleceğin enflasyonu biliyor musunuz?
Hı hı.
Bilmiyorsunuz. Neden bilmiyorsunuz? Tahmin de edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Çünkü geçmişte son kırk seneden beri siyasilerin verdiği enflasyon tahminlerinin hiçbirisi tutmadı. kırk seneden beri yüzde beş enflasyon diyorlar. Oldu mu? Yok. Külliyen yalan çıktı.
Şu an yine o hedef var önümüzdeki yıllarda.
kırk seneden bahsediyorum. Şu an o hedefin ben son toplantıda, orta vadeli programda bu hedefi koymadılar. yüzde yedi yaptılar. yüzde beş değil de yüzde yedi yaptılar. Şimdi tabii bunlar tutacak şeyler değil.
Şeyi soracağım size. Çok çok konuyu dağıtmak istemiyorum ama yüzde otuz üç ile baş, başlayan hedef ne oldu da yüzde kırk bir buçuk oldu? Ya da niye yüzde otuz üç koydular bu hedefe?
E, tutmayacak belli. Murat Bey, tutmayacak belli. Sizin programınızda söyledim. Ben yaklaşık bir senedir bunu söylüyorum. Çünkü yapılan, şimdi yeni açıklanan program da tutmayacak. Bakın yeni açıklanan program da tutmayacak. Onu söyleyeyim size. Çünkü yalap şap hazırlanmış, ee, bir bilimsel tarafı olmayan bir program olmuş. Böylece tutmaz. Niye tutmaz? Hadi gel konuşalım. İşte bu önce yatırım kısmını konuşalım.
Hı hı.
Sonra oraya geçelim. Orta vadeli programa geçelim. Oradan emekliye geçeriz. Şimdi buradaki aslında yatırımcıların kafaları karışık.
Hı hı.
Yatırımcı dövize zaman zaman gidiyor. Kafası karışık ama yedi yirmi dört diken üzerinde. Acaba hep dövizde kalayım mı anında e, döviz faizi geçelim, faizi dövizde geçebilir miyim?
Hı. Yatırımcı ne? Yani şöyle piyasalarda
Hep
hı, piyasalarda ne olması bekleniyor üzerinden yatırımcının bu kafa karışıklığını hani bir tavsiye şeklinde değil ama piyasalarda ne olması bekleniyor üzerinden konuşabiliriz. Yani e, ne bekleniyor üzerinden konuşabiliriz.
Şimdi bakın Türkiye'de yedi yirmi dört her şey olabilir. Tamam mı?
Hı hı.
Yani e, döviz evet sağlam ama dövizin bir yatırım aracı olmaması gerekir. Yabancı para birimlerinin, ama maalesef bizde siyasiler altmış senedir bunu bu hale getirdiler. Maalesef diyorum. Çünkü gerçekten maalesef. Ee, burada şuna bakman lazım. Enflasyon karşısında kendimi nasıl koruyacağıma bakman lazım. Yani garanti. Şimdi borsa biraz sıkıntılı. Faiz çünkü yüksek seyrediyor. Ee, şirketlerin karlılıkları düşüyor. Üçüncü çeyrekler, ikinci çeyrekler, üçüncü çeyrekler kötü gelecek. E, bilançoları bu belli. Neden belli? Çünkü endüstriyel üretim düşmeye başladı. Birçok fabrika işçi çıkartıyor. Çok ciddi anlamda işte Tofaş'ta hafta içi bir sürü e, yayınlar yapıldı.
Hı hı.
Arçelik oldu, başka firmalar oldu. Sürekli e, şeyler, bazıları tesis kapatıyor vesaire. Tek var diye dönen firmalar var. Dolayısıyla şu an Türkiye'de ekonominin şartları maalesef yanlış politikadan dolayı, bakın yanlış politikadan dolayı ekonomi şartları durmaya başladı. Bu duruş şirketin karlılıklarını etkiliyor. Peki bunun karşısında ne yapılabilir? Ha, yatırım olarak hisse senetleri için seçilmiş hisseler yine gidebilir. Az da olsa belli bir kısım iyi seçmek lazım. Ee, bunun karşısında e, döviz gidebilir ama iki üç ay gitmeyebilir de. Tutabilirler de.
Hı hı.
Şu anki politikayı tutmaya zor. Çünkü her gün döviz piyasalarına müdahale var. Her ne kadar serbest piyasa falan diyorlarsa da bu yalan. Yok öyle bir şey.
Bu ge- gördüğümüz gerçek dolar kuru mu?
Türkiye'de e, E, değil. Gün içinde bakarsınız otuz dört yirmiye kadar çıkıyor. otuz dört, e, otuz üç doksan dokuza geri çekiyorlar. Yani her gün bu yaşanıyor. Her gün yaşanıyor. Günde yedi sekiz kere de yaşanıyor. Belki yirmi kere yaşanıyor maalesef.
Hı.
Dolayısıyla kurda her an patlayabilir ama ne zaman patlayacağını bilemem. Şu an biraz rahatladı ve herhalde bir hafta on on beş gün bir şey olmaz. E, faiz elli üzerinde, herkes faize geliyor. Carry trade vasıtasıyla. Çünkü tuttuğunu gördüler. Faizdeki, yani carry trade'deki ana hedef nedir? Yüksek faiz ve kurun sabit kalması arasındaki oluşan marjdan para kazanmak. Onu yapıyorlar zaten. Maalesef e, ama ekonomide çok büyük zarar veriyor. Gerçekten çok büyük zarar veriyor. E, diğer yanda baktığınız zaman altın fiyatları bütün dünyada yükseliyor. Şu an bir soluklandı ama yükselmeye devam edecek. Şu an Amerika'nın faiz düşüşü bekliyor. Amerika faiz düşüşü olacak muhtemelen. E, Avrupa Birliği'nde de yine kademeli bir faiz düşüşü bekleniyor.
Hı hı.
Amerika'da e, yirmi beş baz puan bir düşüş bekleniyor. E, Avrupa'da daha fazla bekleniyor. Dolayısıyla Avrupa'da faiz düşüşü olacak. Para birimine değer kaybedersin. Altın burada en güvenilir yatırım aracı olarak öne çıkacak. Altın, gümüş, paladyum gibi ürünler. Diğer taraftan e, dünyada da sıkıntı var. E, genel ekonomi anlamında sıkıntı var. Bunlar dünya hisse senedi piyasalarına olumsuz şekilde etkiliyor. Umarım önümüzdeki günlerde bunu daha iyi görürüz ama altın yükselmeye devam edecek gibi görünüyor. iki bin sekiz yüz üç bin dolarlar konuşulmaya başlandı e, dünya piyasalarında ons altın için.
Hı hı.
E, bunu hep beraber görürüz ama şu an dünyada yükselebilecek emtia olarak baktığın zaman altın ve gıda görünüyor.
Hı hı. Tabii bunların yatırım tavsiyesi olmadığının da altını çizerek e, notumuzu düşelim ama bu önemli bilgileri de bu önemli bilgileri de paylaşmış olalım. Şimdi